Selam arkadaşlar. Bugün hava gerçekten Ankara'da şahane. Tam motora binme havası. Bugün arkadaşlarla maç yapacağız. Ayın on yedisinde bir turnuva var Marmaris'te. Ee, o turnuvaya katılacağız. Ee, Uluslararası Marmaris Veteran Basketbol Turnuvası. Bizim de bir takımımız var. Adımız, takımımızın adı Old Boys. Ee, bu turnuvada oynayacağız. Onun için bugün işte bütün takım arkadaşlarımızla birlikte bir antrenman yapmayı planladık. Çünkü zaman da çok az kaldı. Ben de işte bugün hava çok güzel olduğu için arabayla değil de motorla gitmeyi tercih ettim. Belimde biraz sıkıntı vardı. Yaklaşık bir aydır falan ciddi anlamda sıkıntı yaşadım belimle ilgili. İşte bir tedavi falan, e, toparladık ama tekrar nükseder mi bilemiyorum. Onun için çok dikkatli olmam lazım. Trafiğe çok kalmadan gidebilirsem şahane olacak. Motorun önündeki camdan bahsedeyim size biraz. Bu camı biz e, Demirat Motovlog Aykut'la birlikte İstanbul'da bir arkadaşa yaptırdık. E, Aykut bunu yurt dışından getirtmişti kendine. O cam e, kırıldı. E, o camı kalıp olarak kullandı İstanbul'daki arkadaş. Bu camları yaptırdık. Normalde bu camlar biraz daha kısa. Yaklaşık herhalde bir e, on santim kadar falan daha kısa orijinalinde. E, bu camı yaptırdık. E, onu kullanıyoruz. Ya bu çok şiddetli rüzgarda ne olur bilmiyorum. E, sanırım Aykut geçenlerde bir e, fuara gitti. Motosiklet fuarına. E, biraz süratli de kullanmış motoru. Camın şuralarında çatlak olmuş. Vidaları, e, vida girişlerinin olduğu yerde.
Ön cam deliğinden sola doğru, iyi ki en azından sağa doğru değil, bir çatlak var. Bakın görüyor musunuz?
E, o biraz açıkçası beni bir ürküttü. Yani aslına bakarsanız her şeyin orijinali abi. Yani çok ekstra bir şeye girmemek lazım. E şimdi motor olunca tabii rüzgarı da az yemek istiyoruz. Bu camda oldukça rüzgarı kesiyor. Hatta tamamen kesiyor. Hiç e, rüzgar almıyoruz diyebilirim. Ama tabii bunun da getirdiği handikaplar var. E, işte bu camın e, çatlaması gibi falan. E, çünkü bir aerodinamik var. E, motorun önünde kullanılan cam da ona göre e, ölçülüp biçiliyor. E, biz de bu camı biraz büyüttük. Gerçi üstüne rüzgarlık da takviyesi yapıyoruz ama e, şu anda bu biraz yüksek bir cam, on santim kadar. Şimdi Marmaris'e gideceğiz ayın on yedisinde. Seyahate çıkacağım, uzun bir yol olacak. O beni ürkütmeye başladı. Yani aynı şey olur mu acaba? İşte çok rüzgar varsa bu vida yerlerinden acaba çatlar mı cam? E, çatlarsa da büyük sıkıntı olur kırılırsa. Yani yol bize eziyet olur anlayacağınız. O yüzden Tam da bilemiyorum yani durumu. Belki orijinal camını takabilirim giderken seyahate. Mikrofon, e, kameranın mikrofonunu da yeni e, satın aldım. E, Ankara'da Konya Sokak diye bir yer var. Orada bütün elektronikçiler var. Elektrikle ilgili her şeyi bulabiliyorsunuz orada. E, orada bir bilgisayar e, malzemesi satan bir dükkan var. Oradan bu laptoplar için aslına bakarsanız e, bir mikrofon satın aldım. E, onu da taktım, deniyoruz bakalım. Umut ediyorum iyi çıkacak. Ses kalitesi falan iyi ise e, bu mikrofonu kullanırım. Çünkü kask için daha uygun. Kablolu olduğu için. E, diğer mikrofonum da e, metaldendi. O da laptop mikrofonuydu. O biraz sıkıntı yaratıyordu. Yani hani işte giyip çıkartırken kaskı. Bu daha rahat oldu. Onu da sabitledim kaska. Ama işte göreceğiz bakalım ses kalitesi nasıl. İnşallah iyidir ses kalitesi de hiç değişiklik yapmadan bu şekilde kullanmaya devam ederim mikrofonu. Ben gece motor sürmeyi çok daha fazla seviyorum. Gece motor sürdüğüm zaman e, bütün e, o günün işte telaşesinden, hengamesinden, her şeyden e, arınıyorum gibi hissediyorum kendimi. Çünkü gece motorun sesini daha iyi dinleyebiliyorsunuz. Baksana şu anda gece yolda gidiyorsun. Müthiş bir hava var. Intercom'da müziğini açmışsın. Dinliyorsun. Yani müzik dinlerken motorun üstünde olmak büyük bir keyif. İçimden atamıyorum. Ah, artık olmaz, sonradan böyle yerinde olmaz. Yarım kalbime gömüyorum. Tam da çok güzel söylemiş arkadaş ya.